Ha ha ha, ben kötü hacker'ım. Bugün başkalarının bilgisayarındaki bilgileri çalacağım. Vahahaha. Şöyle bilgisayarımı da açayım. Oturalım şuraya. Bunlar değil. Bu da değil. Aynen bu. Şurada. Sistemlere gir. Evet. Buna tıkla. Evet. Oo, çok güzel bir bilgisayar buldum. Hemen bunu hackerla. Tamam. Bilgisayarı kapattır. Tamam. Çok güzel. Artık bende bir sürü Robux var. Bu şekilde Robux olan adamların Robux'unu alıyorum. Şuradan kapıyı, şuradan bilgisayarı aç. Şuradan mesajlar. Buradan Robux. Buradan az önceki bilgisayardaki şifreye gireyim hemen. Kaçmış tabletimden bakayım. 2021'miş. Aa, bu bizim olduğumuz yıl değil mi? Neyse. 2000, bir saniye. 2000, ay bu ne? Şuraya 2021 yazdık mı? Tamam, artık benim de bir sürü Robux'um var. Kendime bir sürü araba ve kıyafet alacağım. Hemen kendime biraz gidip araba alayım. Bakar mısınız ne güzel araba aldım. Biraz dışarıda gezeyim arabayla. Çok güzel. Telefonum çalıyor. Ah, kaza yaptım. İn arabadan çabuk, patlayacak. Ah, kaç. Bir saniye, telefon çalıyor. Şurada oturayım biraz. Heh, tamam. Alo. 155 diye bir numara arıyor ki. Bu acaba polis numara? Acaba polisin numarası mı? Herhalde öyleydi. Evet, polis numarası bu. Bir açayım bakayım. Alo. Hemen. Alo. Hemen bize bilgisayarları nasıl bilgisayar sistemlerine nasıl girdiğini söyle. Yoksa seni hapse atacağız. Bir saniye. Telefonu kapat şöyle. Benim nasıl bilgisayar sistemlerine girip Robux aldığımı öğrenmişler. Bir saniye, tekrar arayayım. Alo.
Niye yüzüme kapattın telefonu? Hemen eğlenceli oyuncaklar kısmına gel. Seni orada bekliyor olacağız. Tamam. Tamam. Ben hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Bir saniye. Allah, kapattım telefonu. Hemen, Allah, bu kim ya? Bırak benim peşimi. Bu kim? Şuradan kaykay bin kaç. Oyuncakların olduğu yer neresi? Ya tam polis merkezinin olduğu yer. Orada birileri var herhalde. Allah Allah Allah. Orada polis merkezinde birileri var. Şöyle silah alayım hemen kendime. Aldım şunu. Giriyorum. Ay, yanlışlıkla ateş ettim. Al sana. Sen de mi polissin yoksa? Hemen gir, hemen gir. Burada kim var? Aa, burası sorgulama odası. Buralarda kim var ya? Ya kim kapattı? Ya hapis kaldım burada. Çıkarın beni. Ya kim kapattı? Telefon çalıyor, bir saniye. Şurada bir oturayım. Şöyle yukarı çık, otur biraz. Alo. Alo efendim. Sizi kameralardan hapishaneye kilitledik. Yanlış hata ettiniz ve tuzağımıza düştünüz. Ne? Çıkartın beni buradan. Ben bir şey yapmadım. Çıkartın. Şimdi... Hayır, çıkartamayız. Siz büyük bir suç işlediniz. Beni çıkartmayacak mısınız? Yoksa ben yapacağımı bilirim. Hayır, tabii ki de. Ne yapabilirsin ki? Çıkartmayacağız. Aa, kapattı telefonu. Şimdi ben onlara ne yapacağımı biliyorum. Ben şimdi ne yapacağımı biliyorum size. Ne yapacağımı biliyorum. Buradan bombayı alacağım ve patlatacağım. Evet. Şunun arkasına gireyim. Ben de zarar görmeyeyim. Şöyle. Aa, patlamıyor. Burada kaldık. Çıkarın beni buradan. Çıkarın. Çıkarın beni buradan. Çıkarın.
Beni kurtarmaları için bu videoya like atmayı unutmayın. Bunu bir tek siz başarabilirsiniz. Siz bana planlar yazın yorumlara. Ben de buradan çıkayım. Ya çıkarın beni buradan. Az çıktım. Bir saniye, telefon çalıyor. Alo? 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 Ya beni oyalamışlar. Heh, çıkarın. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Şimdi ben size yapacağımı biliyorum. Nerede o polisler? Ya ne yapacağım ya? Ya. Hemen şu markete saklanayım ya. Şuraya, aynen burada durayım. Burada saklanayım biraz. Aa! Polisler bana tuzak kurmuş. Buraya bomba kurmuşlar. Of. Beni buraya attılar. Ay. Ya yine beni tuzağa düşürmüşler. Ya nasıl hapsediyorsunuz? Nereden görüyorsunuz beni? Kamera var bir yerde. O markete bomba kurmuşlar. Ve beni o tuzağa düşürmüşler. Ama ben buradan kaçmasını bilirim. Hemen çekiçle duvarları kırmayı deneyeceğim. Şöyle elimde balta var. Baltayla da yani kıramazsam duvarı. Al. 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 Kırılmaz duvar yapmışlar. Al. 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 Kapıya da vuruyorum. Al. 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 Çok yaklaşmıyorum. Elektrikli yapmışlar. Aa! Az kalsın elektrik çarpıyordu baltaya. Baltaya çarpıp elektrik bana da çarpacak. Aa, al kırıl. Cam da kırılmıyor.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Güzel video oldu. Videoya like atmayı unutmayın. Diğer videoda sizlere ismimi göstereceğim ve beraber oyunlar oynayacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dahaki videoda buradan çıkacağız. Benim aklıma çok güzel bir plan geldi. Bir dahaki video çok güzel olacak. Size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoya like atıp kanala da abone olmayı unutmayın ve bay bay. Bir saniye. Allah. Oyuna bir şey oldu. Neyse hadi görüşürüz.